Yılın önemli gezegen hareketleri ve nasıl hazırlanmalı? Gezegenler sürekli hareket halinde ve bu hareketler burçları ve hayatımızı farklı şekillerde etkiliyor. Peki yılın en kritik astrolojik olaylarına nasıl hazırlanmalıyız? İşte önemli gezegen geçişleri ve hazırlık ipuçları. Roket kıvılcımlar. Yeni ay, dolunay başlangıç ve tamamlanma döngüleri. Yeni ay, yeni projeler, başlangıçlar, hedef koyma zamanı. Dolunay, duygusal netlik, karar verme, bırakma ve tamamlanma zamanı. Hazırlık, yeni ayda niyetler belirle, dolunayda eskiyi bırak. MerkürRetrosu iletişim ve teknoloji sorunları. Yılın belirli dönemlerinde Merkür geri hareket eder, bu da iletişim, seyahat ve teknolojik konularda aksaklıklar yaratabilir. Hazırlık, önemli kararları ertele, yedekleme yap, sözleşmelere dikkat et. VenüsRetrosu, aşk ve ilişkilerde geri dönüşler. Venüs retro olduğunda eski aşklar geri dönebilir, ilişkiler sorgulanabilir. Hazırlık, eski ilişkilerden ders al, ani kararlar verme, kendine odaklan. MarsRetrosu, enerji ve motivasyon düşüşü. Mars geri giderken harekete geçmek zorlaşabilir, agresyon artabilir. Hazırlık, sabırlı ol, enerjini dengeli kullan, spor ve meditasyonla stres at. SatürnTransiti, sorumluluk ve olgunlaşma süreci. Satürn hareketleri uzun vadeli etkiler getirir, özellikle kişisel gelişim ve sorumluluklarla ilgili dersler sunar. Hazırlık, kararlı ol, uzun vadeli planlar yap, disiplini elden bırakma. JüpiterGeçişleri bolluk, şans ve fırsatlar. Jüpiter hangi burçtan geçiyorsa, o burç büyük şanslar ve genişleme enerjisi alır. Hazırlık, yeni fırsatlara açık ol, vizyonunu genişlet, riskleri değerlendir. Yılın önemli astrolojik olaylarına nasıl hazırlanmalı? Doğum haritana göre etkileri takip et. Ani kararlar vermek yerine gözlem yap. Gezegen enerjisini doğru kullanmaya odaklan. Ritüeller, meditasyon ve günlük çalışmalarla süreci yönet. Unutma, gezegenler seni etkilemez, sen onların enerjisini nasıl yöneteceğini öğrenmelisin.